Ark Aberration'ın yeni bir bölümünden herkese merhaba. Bugün üçüncü mağaraya giriyoruz ve eseri alıp çıkıyoruz. Bu biraz daha kolay. Aslında bu da kolay yani. Sıkıntı değil. Ha şurayı ne diye soracak olursanız burayı üstümde gereksiz itemlerin hepsini attım. Hatta hala üstüm doluymuş. Niye dolu? Çok lan bu. At şunu. Şunu da at. Üstümüz full dolmuş ya. Ben de diyorum ne abi bu? Şimdi mağara bu, burası. Hatta şöyle göstermek gerekirse seksen seksene kırk yedi gibi bir şey ya girişi. Giriş bu şekil. Böyle geliyorsunuz. Gayet e, şeyle gezebiliyorsunuz. Altınızda binek olduğu zaman mesela böyle ejderha ile falan bayağı gidebiliyoruz. Aslında ben içeri girdim. Bulamadım, bir geri çıktım. <laughs> Sonra da videosunu izledim. Meğersem bayağı kolay bir yerdeymiş. Hani hiç tahmin etmemiştim bu kadar kolay bir yerde olacağını. Şimdi sıkıntı yok abi. Bunları biz keseriz. Ama kesmeye de gerek yok gibi. Şöyle gel bakayım sen. Lan oğlum. Manyağa bak. Şimdi buradan böyle gidiyorsunuz. Buradan da böyle geldiğiniz zaman. Şu zaten orta bir yere geldiniz ya böyle. Buradan böyle gidiyorsunuz. Buradan böyle yukarı çıkın. Şuradan da böyle yukarı çıkın. Bakın. Şu karşıda bak tam şurası. Biz şuradan içeri gireceğiz. Ee, becerebilirsem. Yok bu burası değil ya, pardon. Şimdi şuradan yukarı çıkacağız. Kanki bin bakayım bir. Evet buradan gidiyoruz. Kanki bir şöyle atlar mısın? Buradan da böyle gidiyoruz. Şimdi bizi kimse görmüyor. <laughs> Rahat rahat gidiyoruz abi. Görünmezlik moduna alıyoruz kendimizi. Evet, eser burada abi.
Esere geldik. Zaten şeyi açmaya da gerek yok. Çakal. Evet, en kolayı bu. Çok basit, çok kolay, hızlı bir şekilde esere ulaştık. Evet, eser yazıyor. Ne eseriymiş abi bu? Envantere gir. İz sürücünün eseri. Vay be. Boss'a bir adım kaldı yani. Yani bitti. Bundan sonrası direkt boss'a gideceğiz. Vay anasını be. Aberration'da bu kadardı demek ha. Bundan sonrası bekle, bekle bizi Rockwell, sana doğru geleceğiz. Tabi bu bölüm değil. Bu bölümden bir sonraki bölüm büyük ihtimalle boss'a gideceğiz. Ondan sonra final yazacağım aslında ama ondan sonrası da tekleri falan göstereceğim. Hani bu oyunla gelen tek e, zımbırtıları. Mesela buna da tek zırh falan da giyebiliyorsunuz bu şeye, ejderhaya. Bayağı iyi. Çok güzel şeyler var yani. <clears throat> Şimdi buradan kanki yapış. Ee, şimdi biz böyle geldik ya. Yine bu şekil. Şöyle geliyoruz. Tam olarak biz nereden gelmiştik? Biz şu bölgeden geldik değil mi? Mi? Yok. <clears throat> Olmadı bu. O zaman şuradan geldik. Aynen. Bu taraftan geldik de tepeden geldiğimiz için insan karıştırıyor. Allah Allah. Oğlum sen şaka mısın? E şimdi buradan geldik ya. Tepeye mi gitmem gerekiyor? Tepeden tepeden gidelim o zaman. Kanki. Allah Allah. Şuradan geldik o zaman. Evet. Buradan da karşıya geçeceğiz.
Muhtemelen. Oğlum atlasana yukarıya. Uf, sürüyor bak ya. Şimdi yukarı. Oğlum nereye gidiyorsun? Şuradan çık. Allah Allah. Kafayı yedi iyice. Evet. <laughs> Abi kimseye satışmadan kimseye satışmadan buradan tepeden tepeden böyle gidiyoruz. Yalnız bunlar bizi fark etse de zaten bir sıkıntı olmaz da. Bak bak çakal ya bunlar. <clears throat> Evet, çıkışa doğru. Çıkışa doğru gideceğiz. Hmm, yalnız ben yine karıştırdım sanki ya. Oğlum, o kadar şey ki yani. Nereden geldiydik ya? Kankiler. Bir söyleyin bakayım ben nereden geldim? Ulan geldiğimiz yolu bulamıyoruz. Şuradan mı geldik? Kanka söyle bana. Ya o kadar karışık ki yani yer. Tamam. Çıkarken çıkıyor, şey gelirken geliyorsun da. <laughs> Çıkarken bayağı bir zor yani. Ama böyle uğraşıyorsun işte. Bir dakika, bu geldiğim yer zaten. O zaman şöyle gideceğiz. Şu mağarayı mı temsil ediyor ya? Yok, kamufle oldun diyormuş. Pardon. Bir dakika. Daha deminki geldiğim yer değil mi burası? <clears throat> Şimdi yeri karıştırmadan sağ salim çıkabilseydik şuradan. Hadi. Sanki çıkacağız gibi ya. Öyle hissediyorum.
Vallahi yanlış yere geldim herhalde ya. Çok alakasız bir yer abi. Ben böyle yerlerden geçmedim. Bir de çok çabuk kolay çıktık buradan. Niye çıkamıyoruz abi şimdi de? Lan gelirken Allah Allah. Bak geldiğim yolu da ah bir uçsan, bir uçsan. Bir uçsan da şöyle kolaylıkla yerimizi bulsak. Ben bu ejderhaya ne zaman binsem böyle yolu karıştırıyorum yani. <clears throat> Bir dakika ya, şu tepeye bir çık bakayım sen. Biz sanki böyle tepelerden tepelerden ağrı geldik ya. İnsan o yüzden karıştırıyor. Sakin. Lan bu daha deminki geldiğim yol değil mi? Aynı yolu mu sanki geziyorum ben iki tabi? Vay anasını, bir çıkamadık ya lan. Bak bak bak, ama beni göremiyorlar. Işığı tahmin edebiliyorlar. Işık olduğunu ama göremiyor. Bir dakika abicim. Biz şimdi nereden geldik? Ben muhtemelen ee, ben olduğum yerde sayıyorum muhtemelen sürekli. Bak. Tamam mı? Buradan geçtik daha demin. Evet. Oğlum nereden gördünüz beni? Hayır. Şaka gibiler ya. Bak Allah'ını seviyorsan dön ejderha. Bir, bir an önce çıkalım şuradan ya.
Aha. Vallahi. Çıkıyoruz mu lan? Harbi misin? Doğru söyle. Çıkıyoruz mu? Vallahi çıkıyoruz herhalde. Mi? Yok. Gene aynı yer. <laughs> Delireceğim. Gene aynı yer. Kafayı yiyeceğim ya. Burası yine oraya çıkıyor. Da oğlum nereye iniyorsun? Gözünü seveyim. Nereye çıkıyorsun ya? Çıkma ya. Çıkmak istiyorum oğlum şuradan. Yeter be. Çıkışa doğru mu gidiyor bu yol? Değil mi? Aa, aynen aynen. Oh be. Abi sonunda ya. La bu neymiş böyle? Aynı yeri dolanıp duruyorum. Yerde çok. Kapılarda yani kapı diyorum. Hep girişler falan çok, bir sürü. Her yerde var. Görünmezlikten çık. Aslında keşke öldürseydim daha iyiydi. En azından level kasardık. Gel ulan buraya. Vallahi Ragwell'e sekiz K vuramayacağım ben. Büyük ihtimalle böyle bir K iki K falan vururuz. Bayağı bir zorlatacak bizi. Hem de bayağı bir zorlatacak. Nereye doğru gidiyoruz şu an? Bak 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 bak. Reaper. Koca yürekli seni. Öldün ama. Şimdi şu pasifteyim, tamam mı? Ee, şimdi ne oluyor lan? Bak bak bak. Bir Reaper daha. Ulan başka zaman olsa çıkmıyorsunuz ulan. İşime yarayacağınız zaman çıkmıyorsunuz. Şimdi mi aklınız başınıza geldi? Bak bak bak, çakala bak çakala. Ee, şunu temlese miydik ya? Nereye gitti abi o kuş?
Hmm, yukarıda şey geziyor. Ulan oğlum. Bak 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 bak. Hemen yemeğe geliyorlar hemen. Aklı sıra yiyecekler hemen. Şunun rengi, porsuğun rengi güzelmiş ama. Öleceksin ulan. Kuştan evcilleştirecektik ya. Oğlum nereye gittin şimdi? Buradaydı. Uçtu mu? Ne yaptı o? Yukarı mı gitti? Ha şurada. Yok lan o değil. Aha bak burada burada. Abi bunu açmasan nemnıslar çıkıyor burada ya. Bak şimdi birazdan nemnıslar çıkar. Bu pasif tame oluyor. Uf, yüz elli altı level'mış bir de. Ee, şimdi buradan ben bir şeyler bulmam lazım mesela. Dur bakayım. Oğlum çek şu kuyruğunu. Toplanmıyor mu buradan bir şey ya? Gözünü seveyim. Hadi be. Bir tohum be. Bizde yok. Peki bunda var mı? Mantarlı olur mu acaba? Yani aslında doğal olarak mantarla falan evcilleşmesi lazım. Ama öyle bir şeyi kabul etmiyor tabi. Aa mantar. Altın mantar. Yanını lan. Yanı lan. Ee, bir saniye. Altın mantar. Aga be. Altın mantar da yok. Anasını satayım. İşe yarayacağınız zaman mı mantar olmuyorsunuz ya? Kuş nereye gitti abi? Bu yüz elli altı level abi, onu alalım ya. Oğlum şimdi gördük. İki mantarı alayım geleyim demeye kalmadı. Kuş kayboldu ya. Burada değil. Abi adamı ne ayar ediyor. Ha şu mu lan yoksa?
Yok bu şey. Seeker bunlar. Oğlum o kuşu ne yaptınız lan? Oğlum o yüz elli level'dı ya. Şaka mısın oyun sen? Şimdi kaybettin mi yani onu? Bir de nasıl kaybolabiliyor ya o? Şimdi gözüken... Ama bu şu değil. Bu o değil zaten, o Seeker. Lan şimdi buradaydı. Gördün mü lan? Nerede? Ama harbi saçmalık ya. Yemin ediyorum saçmalık. Şimdi burada duran kuş nasıl kaybolur? Biz yemedik değil mi onu yanlışlıkla? Birisi... Olur ya abi, bunu öldürürken baz şey yaparsın. Vurursun yanlışlıkla falan. Her şey olabilir. Aga be. Abi yüz elli altı level'dı ya. Hani şeydi yani bir de. Max level yani. Anladın mı? Bayağı iyi. Aha bak burada burada. Burada buldum. Nasıl ya? Nasıl otuz level abi? Lan yüz elli altı level vardı burada bir tane. Şaka gibisiniz ya. Yemin ediyorum. Lan başlayacağım ulan Reaper coin'inize de. Yeter ulan. Abi o kuşu bulamadık. Vallahi bulamadık. Şurada yenisi var ama. yüz on dört level. Bir tane daha var. kırk level. Hayır, yere inse. Yere in bakayım. Aga be. Bu mantardan istiyor. Şunu deneyelim. Yok.
Abi illa bu mantardan yanımıza niye almadıysak. Aha. Hadi be. Tek yedi de bir tane daha. Son bir tane daha yerse güzel olur. Oğlum bu mantar falan kimden geldi acaba? Sarı mantar. Ah be. Oğlum çok sıkıntı oldu ama bak. Burada şey de yok. Abi bir tane de teyim olsa ne olurdu yani sanki. Tek de teyimlensen. Haydi koçum. Abi yanımıza almamışız mantarı. Ne yapalım? Hadi gel bakayım. Reaper'dan falan mı çıktı lan yoksa? Bakalım. <laughs> Yok şimdi çıkmıyor. İstiyoruz ya, çıkmıyor. Hani istemesek çıkar ama istediğimiz için şu an çıkmıyor. Başka e, neyle teyimleniyor bu? Tohumlarla da teyimleniyor ama maalesef bizde tohum olmadığı için evcilleştiremiyoruz. Neyse dostlar, videoyu burada bitirelim. Yapacak bir şey yok. Zaten şeyi de aldık. Eserimizi aldık. İz sürücünün eseri. Evet, dediğim gibi boss'a bundan bir sonraki bölüm gidiyoruz. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımda abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.